Dolma kalem vücudun bir uzantısı gibi oluyor. Yani siz gerçekten elinize uyan bir dolma kalemi bulduğunuz zaman, bir şekilde yazdığınız zaman bu, bu sizin vücudunuzun, vücudunuzun, elinizin, kolunuzun bir uzantısı gibi ve insan sanki parmaklarıyla, eliyle yazıyormuş gibi hissediyor. Dolma kalem aslında benim için genel olarak benim kırtasiye merakımın kristalleşmiş formu diyebilirim. Eskiden beri kırtasiyenin her türlü ürününe merakım vardı. Kurşun kaleminden silgisine, defterine, mürekkebine. Ama zaman içerisinde benim bütün bu merakım dolma kalemde kristalize oldu diyebilirim. Bu nasıl başladı? Ben ilk dolma kalemimi aslında babamdan aldım. Babam bana bir dolma kalem vermişti, Parker Vector. Ama ben bu dolma kalemi çok fazla kullanmadım. Ya hatta hiç kullanmadım diyebilirim. Yıllarca benim yanımda dolaştı. Babamın hatırası diye tuttum ama hiçbir zaman benim masamın bir parçası olmadı. Ama bir gün eşime bir hediye almayı düşünüyordum. Eşime ne, nasıl bir hediye almayı diye düşünürken dedim ki ona bir dolma kalem alayım. Ve dolma kalem seçmeye çalışıyordum. Hangi dolma kalemi alayım? Ve ona bir tane e, Tombow Object dediğimiz bir tane Japon kalemi satın aldım. O da çok beğendi. Tabii ki ben bu eşim için dolma kalem ararken dolma kalemi öğrenmeye başladım. Aa, yani değişik dolma kalemler varmış. Hangisini alayım? Hangisini, hangi rengi alayım? Hangi büyüklüğü alayım diye derken birdenbire orada büyük bir alemin, büyük bir tartışma ortamının olduğunu fark ettim. Bu da yaklaşık iki bin on iki yıllarında falan oldu. O dönemde ben birdenbire kendimi dolma kalem videoları izler olarak buldum. Haftada yani sanki her hafta bir sinemaya gider gibi, her hafta tiyatroya gider gibi ben birkaç kişinin dolma kalem eleştirilerini, dolma kalem yorumlarını dinler oldum. Hollanda'dan Steven Brown, Amerika'dan Matt Abramson, yanlış ismini hatırlamıyorsam. Sonra Gule Pen Company'den Brian Gule'nin videolarını neredeyse böyle her hafta arkadaşlarımla buluşur gibi, sinemaya gider gibi izlemeye başladım. Bu benim için böyle bir öğrenme süreci oldu. O dönemde kendim için ilk dolma kalemimi aldım. Bir Retro elli bir Lincoln, bir böyle bir bakırdan bir dolma kalemdir. Hala çok severek, çok severek kullanırım.
Bu süreç içerisinde değişik dolma kalemlere de merak salmaya başladım. Bu dönem benim artık doktoramı bitirip iş sahibi olup para kazanmaya başladığım dönemle de çakıştı diyeyim. Yani kalem alabilecek de param vardı o dönemde. İşte dediğim gibi ilk önce Retro elli bir aldım. Arkasından bir tane Pelikan, arkasından e, değişik renklerde Lamy kalemler. E, koleksiyonum e, böyle böyle e, genişlemeye başladı. O sırada Facebook popüler olmaya başladı. Ben Facebook kullanıyordum o zamanlar ve Facebook'ta böyle dolma kalem grupları olduğunu fark ettim. Türkiye ile hiçbir bağlantım yoktu kalem babında. Yani Türkiye'de ben bir dolma kalem e, hobisinin, bu konuyla ilgilenen insanların varlığından bile haberdar değildim o zamanlarda. Ama şöyle bir şey oldu. Bir gün e, Steven Brown diye Hollandalı bir dolma kalem e, eleştirileri, e, yorumları e, yapan bir arkadaş var. E, o bizim bir Scrikss kalemini e, tanıttı e, yorumlarından bir tanesinde. Dedim, aa tabii ki ben Scrikss, Scrikss'i biliyorum. Yani Türkiye'de meşhur bir marka. E, ama hiç Scrikss kalemim yoktu o dönemde. E, Steven Brown bu Scrikss, Scrikss kalemi anlatırken dedi ki bu Scrikss kalemi bana Zeynep hediye etti. Zeynep bizim kalem sever dediğimiz Zeynep kalem sever arkadaşımız. O dönemde bir sebepten Hollanda'ya gitmiş. Hollanda'da işte yani hediye olarak bir Scrikss defter, Scrikss kalem götürmüş. Oradan ben ha Zeynep Kalemsever kimmiş diye bakıp onun Türkçe ve İngilizce blogunu buldum. Arkasından da Bana Sıkça Yaz Facebook grubunu buldum Türkiye'deki ve birdenbire benim bu dolma kalem hobim Türkiye ile birleşmiş oldu. Yurt dışında uzun süre yaşayan herkesin bir derdi vardır. Yani kendi memleketiyle, Türkiye ile bağlantıyı nasıl kuracak? Bu değişik şekillerde olabilir. Bazen çayla olur, bazen bazen tarhana çorbasıyla olur, bazen rakıyla olur, bazen ne bileyim mezeyle olur, bazen müzikle olur, filmle olur. Benimki de bir şekilde dolma kalemle oldu. Yani Türkiye'de dolma kalemle ilgilenen arkadaşlarla kurduğum ilişkiler sayesinde ben daha fazla Türkiye'ye gelmeye başladım. Bu da e, enteresan bir gelişme oldu benim hayatımda. Kendi ilgilendiğim alanın dışında bir şey istedim. Şimdi ben tarihçiyim. Benim bütün hayatım, yani günümün neredeyse yirmi saati Tarih meseleleriyle geçiyor. Okuyorum, yazıyorum, yayınlıyorum. Öğrencilerim var, öğrencilerle uğraşıyorum. Benim bütün hayatım tarihle geçiyor ve ben tarih dışında bir hobi istedim. Hiçbir zaman bizim vintage dediğimiz eski kalemler alanına hiçbir zaman girmiyorum. Hiçbir tane vintage kalemim yok, almıyorum da. Bunun tek sebebi benim zaten bütün hayatım tarih. Yani artık orada da mı tarih olsun diye kendimi durduruyorum orada. Aslında pek çok dolma kalemle ilgilenen arkadaş eninde sonunda bir geçmişe doğru döner. Bir vintage, işte eski Montblanc'lar falan, Waterman'lar oraya, oraya doğru gider. Bana, ben ama her zaman ileriye bakıyorum. Yani yeni çıkan kalemler, yeni çıkan modeller, yeni çıkan materyaller. O nedenle, o nedenle dolma kalem bana kendi mesleğimle hobilerim arasında sınır çizebileceğim çok güzel bir alan gibi geldi. Dolma kalem hakkında epey bir şey öğrendikten sonra benim dolma kalem hobim yavaş yavaş daralmaya başladı. Yani artık belirli tercihlerim, tercihlerim oluşmaya başladı. Bu tercihlerimden bir tanesi ve en önemlisi şu, şu anda şu, uç dediğimiz şu metal kısım. Bu ucu piyasada çok fazla miktarda dolma kalem markası olmasına rağmen bu ucu kendisi yapan çok az şirket var. Ve ben burada ucunu kendisi yapan şirketlere doğru çekildiğimi hissettim. O nedenle Japon kalemlerine karşı özel bir ilgi duymaya başladım. Üç tane büyük Japon şirketi var. Pilot, Platinum ve Sailor. Bu üç şirketin üçü de kendi uçlarını kendileri yaparlar. Bu açıdan mesela şu elimde gördüğünüz bir Pilot Custom yetmiş dört en sevdiğim kalemlerden bir tanesidir. Ve bu Pilot şirketi de gövdesini kendisi yaptığı gibi uçlarını da kendisi yapar. Uçlara olan merakım son zamanlarda bizim özel uç dediğimiz uçlara doğru evrilmeye başladı. Bunlar normal normal piyasada satılan uçlar değil. Yani kırtasiyelerde bir dolma kalem mağazasına gittiğinizde kolay kolay bu uçları bulamazsınız. Bunları nereden buluyoruz? Bunları yaptırıyoruz. Kime yaptırıyoruz? Uç ustaları var değişik ülkelerde. Bu da ilginç bir şekilde ben de bunun bir listesini çıkardım bir, bir ara. Her, her ülkede bir ya da iki tane var. Amerika istisna. Amerika tabii çok büyük bir ülke ama diğer ülkelerde her ülkede bir iki tane uç ustası var. Bu uçları e, onlar, onlar kesiyorlar. Şimdi bu benim en son e, Türkiye'de yaptırdığım iki kalem.
Şöyle göstereyim. Bu bir cross, bu da bir, her ne kadar e, kalemin gövdesi bir Jinhao olsa da ucundaki kalem e, Gule Pen şirketinin onların ürettikleri, yaptıkları bir uç. Şimdi e, ben bunları e, Edirne'de yaşayan Ahmet Çarpık Bey'e gönderip, kendisi Türkiye'nin değerli bir e, e, bizim e, Nibmeister dediğimiz uç e, kesen e, ustası. E, ona bizim e, mimar ucu dediğimiz uç şeklinde getirdim. Şimdi mimar uçlarının, e, biz buna neden mimar ucu diyoruz? Aslında bunlar esas olarak İbranice ve Arapça yazmak için e, e, tasarlanmış uçlar. E, ve ben bir tarihçi olarak tabii ki e, çok fazla e, Arapça, Farsça ve Osmanlıca yazıyorum. Yani benim okuduğum kaynaklar, kullandığım metinler daha çok Farsça, biraz Arapça ve birazcık da Osmanlıca e, dillerinde yazılmış. Ve ben bu dillerde de çok yazıyorum. E, ve bu uç, bu bizim mimar ucu dediğimiz uç, e, Arapça yazmak ya da Arap harfleriyle yazmak için özel olarak tasarlanmış. Peki neden buna mimar ucu diyoruz? Çünkü e, Amerikalı ünlü bir mimar var, e, Frank Lloyd Wright diye. O, e, o bu kalemi, bu ucu severmiş. O bunu sevdiği için buna zaman içerisinde mimar ucu denmiş. Ama aslında Arapça e, ve İbranice yazmak için, yani sağdan sola yazılan yazılar için özel olarak tasarlanmış. Özelliği de şu: normal dolma kalemler yazdığınız zaman hem yukarıdan aşağıya hem de sağdan sola aynı kalınlıkta yazar. Şimdi bu mimar uç dediğimiz uçlar ise yukarıdan aşağıya yazdığımızda e, oldukça ince yazar. Sağdan sola ya da soldan sağa çektiğimiz zaman ise oldukça kalın yazar. Bu gerçekten çok özel bir uç ustasının yapması gereken e, bir, e, bir özellik. Dolma kalem aleminin en heyecanlı kısmı son yıllarda mürekkep diyebilirim. Benim en sevdiğim, en favori mürekkep e, mor. E, mor rengi çok seviyorum. Bunun da e, açıkçası özel bir sebebi var. E, ben tam dolma kalem toplamaya başladığım yıllarda İngiltere'de bir meslektaşım vardı. Aynı zamanda e, ofis e, ofis arkadaşım Justin Champion. Onun ismini de buradan e, Hürmetle yad edeyim. Geçen sene kaybettik kendisini. Bir gün ofise gittim. Üzerimde mor bir kazak vardı. Ee, ve de beni gördü. Çok da şakacı bir insandı ve biz e, bazen şakalaşırdık. Beni böyle mor kazakla görünce dedi ki, "Are you qualified to wear this?" dedi. Yani sen bu kazağı giymeye yetkili misin? Ben dedim ki Allah Allah dedim. Ne alakası var yani şey mor kazakla benim bunu giyip giyeme hakkımın olup olmamasıyla. Dedim yani Justin niye öyle söylüyorsun falan filan. Sonra dedi ki biraz benimle dalga geçti. Ah dedi, artık kimseye tarih öğretmiyorlar falan. Sonra ben biraz düşündükçe birdenbire hatırladım ki aslında mor rengi Roma imparatorlarının rengi. Yani Roma imparatorlarının e, simgesi e, mor rengi. O nedenle e, her zaman böyle çok önemli binalarda imparatorluk zamanında e, e, mor renk kullanılmış. Eğer e, İstanbul'da yaşıyorsanız ve İstanbul'u ziyaret ederseniz e, ve Kariye Müzesi'ne giderseniz o, o morun en güzel rengini e, Kariye Müzesi'nin mermerlerinde görebilirsiniz. Ve oradan benim bir mor ilgim başladı. Değişik mor mürekkepler, değişik mor e, mor tonlarını e, toplamaya başladım. E, ve de e, hatta bazen öyle heyecanlanıyordum ki e, Lamy şirketi bir ara böyle bir e, çok güzel bir e, mor mürekkep çıkardı. Lamy Dark Lilac diye. Bu e, koyu leylak rengi. Şimdi bu e, ben o kadar heyecanlandım ki bu mürekkep de bir şekilde nedense şişe olarak sadece Kuzey Amerika'da satılıyor. Avrupa'da, Almanya'da satılmıyor mesela. Ve ben gittim Amerika'dan beş şişe sipariş ettim o şeyden, e, mor renkten, Lamy şirketinin o mor renginden. Ve zaman içerisinde benim mürekkep koleksiyonum öyle bir hale geldi ki aslında e, şunu desem yanlış olmaz, benim kalem koleksiyonumun ötesine geçti. E, ben e, geçenlerde, geçenlerde bir, bir, birkaç sene önce bir hesap yaptım. E, bir e, dönüştürücülü bir kalemi, dönüştürücülü bir kalemi ben yazsam bir gün yazarım mesela. Dönüştürücülü bir kalemi durmadan yazsam bir günde bitirebilirim. Bu hesapla ben şu anda yaklaşık yüz kırk beş yıl boyunca durmadan yazabilirim. Elimdeki mürekkepleri kullanarak, hiç yeni mürekkep satın almadan.
Ne kadar iyi bir kalem kullanırsanız, ne kadar iyi bir mürekkep kullanırsanız kullanın, eğer kullandığınız kağıt iyi kalite kağıt değilse ne mürekkep ne de kalemin kalitesi kendisini gösterir. Bu nedenle mesela benim kalemlerim, kalemlerimin büyük çoğunluğu ince uçlu kalemlerdir. Bu aslında dolma kalem hobisinde az rastlanan bir durumdur. Çünkü dolma kalem kullanan arkadaşlar hobiye başladıktan sonra kalem ucu gittikçe kalınlaşır. Daha kalın uçlarla yazmaya başlarlar. Bana, bana, ben ama hala ince uçlu kalemleri tercih ediyorum. Bunun sebebi de kullandığım kağıtların önemli bir kısmının düşük kaliteli kağıt olmak durumunda olması. Yani öğrenciler bana ödevlerini veriyorlar. Ben onlara soruyu sorduktan sonra bir de ödevlerinizi şu kağıt üzerine basın getirin diyemiyorum. İşte ne kağıt üzerine basıyorlarsa yani onun üzerine yazıyorum ve de o durumda ben ince uçlu kalem kullanmak zorundayım. Çünkü düşük kaliteli kağıtlarda mürekkep çok dağılır ve de yazıyı okunmaz kılabilir. Ama kağıt aleminin prensi bizim Tomoe River dediğimiz bir kağıt. Japonya'dan Japonya'dan geliyor. Pek çok yüksek kaliteli kırtasiye ürünü gibi. Bu benim en çok kullandığım ajanda ve uzun zamandır, yani yaklaşık dört yıldır kullandığım ajanda Hobonichi diye Japonya'dan gelen bir ajanda. Bu onun İngilizce İngilizce versiyonu. Hobonichi'ler Tomoe River kağıdından yapılıyor ve dolayısıyla dolma kalem kullanmaya çok uygun. Onun dışında ben gün, gündelik kullanımda Clairefontaine defterler kullanıyorum. Benim gündelik e, hayatım, özellikle seyahatlerde kullandığım kalemliğim ise böyle bir kalemlik. Amerika'da Nock diye bir e, şirketin yaptığı bir kalemlikti. E, son zamanlarda çok fazla görmüyorum piyasada ama bir aralar çok popülerdi. Özellikle değişik renklerde kalemlik üret, üretmeler açısından. Bunlar, e, ben bunların üçlü bir tanesini kullanıyorum. E, içine üç tane kalem koymak mümkün. Ben işte bir tane e, bir tane soğuk renk, bir tane sıcak renk, bir tane de kurşun kalem şeklinde bunları e, organize ediyorum genelde. Soğuk renk genelde mavi ya da mor oluyor. Sıcak renk ise e, kırmızı ya da kahverengi. Ve de e, bir tane de e, bir tane de kurşun kalem.
Gelecek Şubat ayında Japonya'ya gideceğim bir araştırma için. Ee, ne araştıracağımı açıkçası çok fazla bilmiyorum. Umarım Japon meslektaşlarım bu videoyu izlemezler. Ben oraya gideceğim zaman henüz daha ne yapacağıma karar vermedim ama Tokyo, Osaka ve Kyoto'da ziyaret edeceğim bütün kırtasiyelerin ve dolma kalem dükkanlarının listesini şu anda hazırladım. Adresleriyle nasıl gideceğim, hangi treni alacağım, bütün bunların planlarını e, yapmış durumdayım. Yani dolma kalem hobisinin bizi e, düşürdüğü böyle e, böyle durumlarda e, böyle durumlarda var. Dolma kalem hobimle iş hayatım bir şekilde böyle bir yan yana duruyor ve su ile zeytinyağı gibi birbirine karıştırmamaya çalışıyorum bu ikisini. Ama bu ikisinden de edindiğim tecrübeler haliyle bir şekilde birbiriyle birbiriyle bir noktada buluşuyor. Şimdi ben e, mesleğim tarihçilik ve de Orta Çağ ve erken modern tarihiyle uğraşıyorum ve de e, gerçekten el yazmalarına e, erişebilmiş, elinde el yazması tutup el yazmalarıyla haşır neşir olabilmiş olan bir kuşaktan geliyorum. E, benden sonraki kuşaklar maalesef bu e, şansa pek sahip değil. Çünkü pek çok el yazmalarının hemen hemen hepsi şimdi dijital ortama aktarıldı ve bir tarihçi artık bir el yazması okumak isterse ona bir C D ya da bir internetten bir dosya geliyor, bir el yazması gelmiyor. Bunun avantajları olduğu gibi bazı dezavantajları da var. İşte bu kitapla olan ilişkimiz bir şekilde azalmış oldu son yıllarda. Şimdi ben e, bu e, mesleğim itibariyle e, elimden e, yüzlerce e, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz yıllık e, kitaplar geçti. E, ve ben mesela bir e, on üçüncü yüzyılda İran'da Tebriz'de yazılmış olan bir kitaba baktığım zaman e, burada Topkapı Sarayı Kütüphanesi'nde ya da Süleymaniye Kütüphanesi'nde gördüğüm şu: bu yedi yüz yıl önce yazılmış olan kitapların kağıdı, mürekkebi, rengi hala dün gibi duruyor. Parlak, canlılığından hiçbir şey kaybetmemiş. Ee, siyah aynı siyah, kırmızı aynı kırmızı.
Kağıt sağlamlığını hala koruyor. Ama mesela bir bin sekiz yüz doksanlarda, bin dokuz yüz onlarda, yirmilerde, bin dokuz yüz otuzlarda özellikle basılmış olan kitaplara baktığınız zaman, elinize aldığınız zaman hepsi elinizde un gibi, e, un gibi kalıyor, böyle uçup gidiyor, paramparça oluyor. Bu bana şunu söylüyor, yani, e, hayatta, dünyada, tarihte her şey iyiye gitmek zorunda değil. Bazen bazı şeyler kötüye de gidebiliyor. Burada bizim, e, dünyayla, etrafımızla, doğayla, çevreyle ve kullandığımız eşyalarla olan ilişkimize azami dis-, dikkat göstermemiz gerekiyor. Eğer biz, e, e, kullan at felsefesini daha fazla ileriye götürürsek, açıkçası benim korkum o ki, e, bu, e, kötüye gidişin basamaklarından inmeye daha fazla, daha hızlı, e, başlayacağız. Dolayısıyla kullan attan ziyade kullan devret mantığına geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve dolma kalem böyle bir araç. Kullanabilirsiniz ve devredebilirsiniz. Açık denizde yüzmeyi çok seven bir ins-, insanım. Eee, ve, e, dolma kalemle yazdığım zaman dolma kem-, kalemin ucundan akan mürekkep sanki açık denizde yüzen benmişim gibi geliyor. Yani denizin içerisinde nasıl ben böyle gidiyorsam şey de mürekkebin, e, ucun, uçtan akan mürekkep de bir şekilde öyle akıyor. Sanki kağıt denizmiş gibi, ben de denizin içerisinde kalemin, e, kalemin, e, ucuymuşum gibi. Yani nasıl kağıtlar farklı olabilirse deniz de farklı olabilir. Deniz durgun olabilir, dalgalı olabilir. Kağıt da Tomoe River olabilir, durgun olabilir veyahut da bir fotokopi kağıdı olabilir. O zaman dalgalı olur.